Frigo çilek nasıl fide yapılır? Hadi izleyelim. Frigo çilek köklerini 15-20 gün önce almıştım. Bu yüzden buzdolabının alt kısmında beklettim. Dikim yapmadan kökleri 3-4 saat suda bekletiyorum ki kökler şöyle bir kendine gelsin, canlansınlar. Bu bekleme süresinde toprak pH testini yapacağım. Önce çilek için özel toprak hazırlıyorum. Karışıma 5 litre şaşırtma toprağı, 1 litre kokopit ve 1 litre kadar da kum ekliyorum. Kokopit pH düşürdüğü için karışımda çok önemli. Malzemeleri hazırladım ve pH testi yapmak için mutfağa gidiyorum. pH testi için bir bardak karıştırdığım topraktan aldım. Bunu aynı ölçüde 2 bardak suyla karıştıracağım. Saf suyum olmadığı için dinlendirilmiş musluk suyu kullanıyorum. Musluk suyunun pH'ı 7.4 çıktı. Bu yüzden 7.4'ü nötr olarak kabul ediyorum. Normalde saf su pH'ı 7'dir ve nötrdür. Karışımı 1-2 saat beklettikten sonra üzerindeki organik maddeyi alıyorum ve üstte kalan suyun pH'ını ölçüyorum. pH 6.5 çıktı. Bu sonuç %100 doğru değildir ama çileğin en sevdiği hafif asidik toprağı elde ettiğimizi söyleyebilirim. Artık frigo çilek köklerini toprakla buluşturabiliriz. Fazla saçak kökleri keserek dikimi yapıyoruz. Dikerken köklere doğal köklendirici sıkıyorum ve işlem tamam. Tam bir gün sonra çilek fidelerim bu haldeler. Kökler dikime çok çabuk cevap vermişler. Bu kadarını ben bile beklemiyordum. Bu fideleri Mayıs ayında bahçeye dikeceğiz. Merak ediyorsan takip etmeyi unutma.